Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Kur'an bu dünyada öyle nurani ve saadetli ve hakikatli bir surette, bir tebdili hayat-ı içtimaiye ile beraber, sosyal hayatta köklü bir değişiklikle beraber insanların hem kalplerinde, hem ruhlarında, hem akıllarında, hem nefislerinde, hem hayat şahsiyelerinde, hem hayat-ı içtimaiyelerinde, hem hayat-ı siyasiyelerinde öyle bir inkılap yapmış ve idare etmiş ve idame etmiş ki her asırda 6666 ayetleri hiç olmazsa 100 milyon insanın dilleriyle okunuyor. İnsanları terbiye, nefisleri tezkiye, kalpleri tasfiye ediyor. Akıllara istikamet ve nur, ruhlara inkişaf ve terakki, hayata hayat ve saadet veriyor. Elbette böyle bir kitap harikadır, mucizedir, fevkaladedir. Böyle bir kitabın misli yoktur ve olamaz. İşte böyle bir kitap Allah'ın rububiyetinden bahsediyor. Allah'ın uluhiyetinden bahsediyor. İbadetin yalnız onun için yapılması gerektiğinden bahsediyor. Öyleyse Allah'ı bütün isim ve sıfatlarıyla şirkten arındırıp itikat temellerimizi sağlamlaştıracağız. Sonra böyle bir Allah peygamberlere imana davet ediyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı usvetül hasene olarak bizlere tayin etmiş, en güzel model olarak ona ittiba etmemizi ve ona ittibayı ona olan muhabbetimizin bir kanıtı olarak söylüyor ayetlerde. Böyle bir Allah ahiretten bahsediyor, hesap gününden bahsediyor. Hangi soruları bize soracağından, hangi yönüyle bizleri hesaba çekeceğinden bahsediyor. O zaman ehli imana düşen nedir? Ben kimim? Bu dünyada ne işim var? Nereden geliyorum? Nereye gidiyorum? Burada vazifem nedir? Diye kendisine her zaman soru sormalı ve kendisini güncellemelidir. Değerli dostlar, elimizde böyle bir rehber var, böyle bir Kur'an var. Elde Kur'an gibi bir mucize-i baki varken başka bürhan aramak aklıma zait görünür. Elde Kur'an gibi bir burhan-ı hakikat varken münkirleri ilzam için gönlüme sıklet mi gelir? Evet, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam tabi her peygamber döneminde muhataba göre Cenab-ı Hak o peygamberlere uygun ne yapmıştır? Mucizeler vermiştir. İşte Hazreti İsa döneminde tıp revaçta, Hazreti İsa ölüleri bile diriltti. Hazreti Musa döneminde sihir revaçta ve Hazreti Musa'nın mucizelerine baktığınız zaman sihri alt edecek şekilde asasının ejderhaya dönüşmesi gibi. Ancak Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde Ceziretül Arap'ta, Arap Yarımadası'nda dört şey revaçtaydı.
Neydi? Belagat ve fesahat, şiir ve hitabet, kahinlik ve gayipten haber vermek, hadisat-ı maziyeyi ve vakıat-ı kevniyeyi bilmek idi ki Kur'an-ı Mucizül Beyan nazil olduktan sonra bu dört nevi malumat sahiplerine meydan okudu ve onlara diz çöktürdü. Elde böyle bir Kur'an var. Yani münkirlere karşı, müşriklere karşı, kafirlere karşı korkmaya gerek yok. Yeter ki biz Kur'an hakikatlerine vakıf olalım. Oradaki hakikatleri sadece böyle bilgi mahiyetinde değil, bilinç düzeyimize çıkarıp hem ilim, hem amel, hem ihlas, hem ihsan şuuruyla yaşamaya gayret gösterelim ki böyle bir pusula, avalim-i uhreviyenin mukaddes haritası, elimizde böyle Kur'an gibi bir harita var. Hangi memlekete uğrayacağımızı, nelerle karşılaşacağımızı, Rabbimizin neyden razı olduğunu, neyden hoşnut olmadığını bizlere gösteren böyle bir kitap elimizde var. Tabii ki böyle bir kitabın kıymetini bilmek ehli imana yakışır. Cenab-ı Hak dünyada ve ahirette Kur'an-ı Hakîm'i bizlere dost eylesin. Bizleri onun tayin ettiği istikametli çizgiden ayırmasın inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.